Bugün günümüzdeki beslenme alışkanlıkları, kilo artışı ve kilo artışı sonucunda şeker hastalığı görülme sıklığının artışından bahsetmek istiyorum. Günümüzde beslenme alışkanlıkları oldukça değişti. Unlu gıdalara karşı eğilim arttı. Pizza, makarna, pilav, hamur işleri ve fast food beslenme sonucu bilgisayar alışkanlığı, uzun süre hareketsiz yaşam sonucu gençlerimizde kilo artışı oldukça sık görülmekte. Sebzenin az tüketilmesi, suyun az içilmesi ve günlük hareketin azalması sonucu genç popülasyonda vücut kitle indeksinde büyük bir artış görüyoruz. Bu sadece ülkemizde olan bir sorun değil, dünyada da gelişmekte olan bir sorun. O nedenle insanlar sürekli beslenme konusunda uyarılıyor. Beslenmede unlu gıdaların mümkün olduğu kadar azaltılması, sebzenin arttırılması, proteinin dengeli bir şekilde alınması, şekerli gıdaların da son derece aza indirilmesi öneriliyor. Bu arada da günlük aktivasyonun, yani yürüyüşlerin, sporun arttırılmasını öneriyoruz. Ve karşımıza vücut kitle indeksi diye bir formül çıkıyor. Boy ve kilo ile orantılı. Bunda %30'un üzerinde hesapladığımız kişilerde oldukça sık şeker hastalığı görülmesi sonucu kilo artışıyla şeker hastalığının birlikte görülmesi, sıklığının arttığını görmemiz üzerine hayat tarzı değişiklikleri ve kilo verdirme programları gündeme geldi. İdeal kiloya ulaşma, yani vücut kitle indeksinin 25 civarında tutulması şeker hastalığı görülme sıklığı açısından çok önemli. Hem kalp hastaları hem de şeker hastaları için beslenme tarzını hayat tarzı olarak vurgulamaya çalışıyoruz. Kaloriden zengin, şekerli gıdaların ve unlu gıdaların tüketimini azaltmaya çalışıyoruz ve günlük aktivasyonu arttırmaya çalışıyoruz. Toplumu bilinçlendirmek adına özellikle kilo artışlarının kalp sağlığı açısından çok önemli olduğunu vurguluyoruz. Şeker hastalığı tanı konduğu zaman mutlaka altında yatan bir kalp hastalığı olduğunu da düşünmekteyiz. Yapay gıdalar, tatlandırıcılar ve şekerli gıdalardan uzak durmayı özellikle vurguluyoruz. Günde 40 dakika yürüyüş yapmalarını öneriyoruz ya da 2000 adım atmalarını öneriyoruz. Beslenmede yağlı olan gıdalardan kaçınmalarını, katı yağlardan kaçınmalarını, peynir, süt ve yoğurtta az yağlı olanları tercih etmelerini, sakatatlar, yağlı etten kaçınmaları, salam, sosis, sucuk, pastırma, yağlı kırmızı etten kaçınmaları, eti haşlama, ızgara, buğulama şeklinde tercih etmeleri ve yağ, süt, peynirde az yağlı olan gıdaları tüketmelerini öneriyoruz. Ara öğünler yine çok önemli. Özellikle saat 10.30'da ve saat 16'da ara öğün öneriyoruz. Bunda da bir avucu geçmeyecek kadar sabah 10.30'da 1-2 ceviz veya 5-6 fındık veya 5-6 badem öneriyoruz. Bunların antioksidan etkilerinin yoğun olduğunu düşünüyoruz. Saat 16'daki ara öğünlerde ise 3-4 kepekli bisküvi veya bir galeta peynir almaları insülin sekresyonunun dengelenmesi açısından daha önemli. 3 ana öğün, 3 ara öğün olmak üzere beslenmelerini düzenliyoruz. Bu şekilde beslenme ve fiziksel aktivitenin arttırılışı ile kilo alımları geriler ve hastalarımızı koroner kalp sağlığı ve diyabet açısından korumuş oluyoruz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.